Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Y K S sınav giriş yerleri açıklandı. Bu videomuzda da giriş belgesini nasıl çıkarırız onu görüntülü anlatacağım. Öncelikle sınav giriş belgesi renkli ya da renksiz olabilir. Kağıda yatay veya dikey yazdırabilirsiniz. Onda da herhangi bir sorun yoktur. Ön tarafa sığmayan maddeleri de arka tarafa yazdırarak iki yüzlü de çıkarabilirsiniz. Hemen görüntülü anlatım kısmına geçelim. Google'a ÖSYM aday işlemleri sistemi yazıyoruz ve sitesine giriyoruz. T C'miz ve şifremiz ile sisteme giriş yaptıktan sonra sol menüden başvurularım ve tercihlerim sekmesine tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi sınavların hepsi karşımıza geliyor. Buradan Y K S iki bin yirmi ikiyi seçiyoruz. En sol kısımda sınav giriş belgesi sekmesi var. Basıyoruz. Uyarıları okuduktan sonra alt kısımda seçme sekmesi var. T Y T ve A Y T için ayrı ayrı belgeler vardır. Buna da dikkat edelim. T Y T'yi seçtikten sonra devam ediyoruz ve gördüğünüz gibi belge karşımıza geliyor. Bunu yazdırabilirsiniz. Aynı şekilde A Y T için de bu işlemleri yapıyoruz ve gördüğünüz gibi işlem tamam.